Sen bilmiyorum oldu.
Ege sizde nasıldı?
Ben başladığımda, yani ben dizi oyunculuğuyla başladım.
Kaç yaşındaydın?
9 yaşındaydım, 8,5-9 yaşlarımdaydım. Ama o zaman da hani sosyal medya yoktu benim zamanımda da. Öyle bir efekti yaşamak çok bugünkü gibi olmuyordu. Ödüller de verilmiyordu. Benimki de daha çok gidip hani biraz evcilik oynamak, koca koca adamlarla gidip oyun oynamak gibi oluyordu.
Ama stresli alanlardaydınız.
Ya tabii ki sokakta.
Çok stresli alanlardaydınız değil mi?
Evet, ama daha çok sitcom yapılıyordu ya o dönem.
Yani insan...
Hani o sitcomların çekimi her zaman daha kolay ve daha kompakt olduğu için sanıyorum bugünkü dizi ya da film mantığında çok olmuyordu.
Hı hı.
Süreler daha kısaydı. Daha kolaydı en azından.
Peki, Saint Joseph Lisesi'nde eğitimin başlaması nedeniyle İstanbul'a yerleşiyorsunuz. Hangi ilimizden geliyorsunuz?
Kırklareli.
Kırklareli'nden geliyorsunuz. Sonra 5 yıl lisenin tiyatro ekibinde yer alıyorsun. Ve sonra da işte televizyon dizileri geliyor. 11 yaşındayken En İyi Arkadaşım televizyon dizisi. Sonra da Haliç Üniversitesi Konservatuarı falan. Yani böyle bir yol baştan belliymiş. Şimdi bizi izleyenler arasında da çocuk sahibi olan insanlar var. Onlar da çocuklarını tabii bir sanata yönlendirmek istiyorlar. Fakat eskiden benim neslimde ya da benden sonraki nesilde şu vardı. Yani çocuklar bu baleye ya da tiyatroya bir yerlere gönderilir. Ne denir işte, yani bu baleye gönderiyoruz ama sakın ha bu böyle devam etmesin. <laughs> Ama ve lakin işte vücut gelişimi falan için çok yararlıdır. Gönderelim ama hemen caydıralım sonra da filan. Sizde öyle değil.
Yok vallahi benim annem çok destekti yani. Her zaman ne istiyorsan onu yap. Hatta lise zamanı da istiyorsan Güzel Sanatlar Lisesi'ne git. Bu işi yapmak istiyorsan demişti ki çok küçüktüm ben. Çok da anlamıyordum o zaman ama ben yine de Saint Joseph'te okumak istedim ve sonrasında öyle evrildi hikaye. Aslında uluslararası ilişkiler kazanmıştım. Bir sene de onu okudum.
Hı.
Sonra bir karar değiştirip işte konservatuvara gideyim bari, hani okullu olayım sadece alaylı kalmayayım diye düşündüm.
Hı, hı.
Ama destekti annem.
Haliç Üniversitesi çok iyi bir okul. Haliç Üniversitesi'nin tiyatro bölümü değil mi?
Ya benim çok değerli hocalarım vardı. Çok büyük isimlerleydim. Yani Cevat Çapan vardı, Murat Karasu hocamdı, Atilla Şendi, Şükrü Türen. Güzel isimlerin eğitiminden geçme fırsatım oldu.
Hı, hı. Onlar da benim arkadaşlarım. Evet, ben işte ne kadar yaşlandım düşünce çok değerli hocalarım vardı diye da sanki İlber abiden bahsedermiş gibi bahsediyor.
Ama ya evet tabii ama benim jenerasyonum için öyleler.
Evet, evet, evet. Peki bu bir de Paranoya filmi var.
Evet.
22 Kasım'da vizyona giren, doğru mu notlarımda?
Hı hı, doğru doğru.
Hı. Peki ve 3. sezonu çekilen Doğu'da rol alıyorsun. Bu Doğu Demirkol'un işi değil mi?
Evet.
Nasıl onunla çalışmak?
Kolay değil Doğu'yla çalışmak. Bunu söylüyorum her yerde. O yüzden de bir sıkıntı yok herhalde. Yani Doğu insanı şey yapıyor, yoruyor biraz.
Hı.
Ama çok zevkli, çok keyif alıyorum. Seviyorum Doğu'yu.
Hı hı.
Çok sevdiğim bir iş.
Nasıl yoruyor, ne anlamda?
<laughs> Yani kıpır kıpır durmuyor, sataşıyor.
Sürekli kıpır kıpır, evet. Bu ama stand-up yapanlar çoğunlukla böyle ve ben hep onlarla beraberken kullanıldığımı hissediyorum. Diyorum ki ya şu esprilerinizi benim üzerimde denemeyin yani. Ben sizin için bir fokus grup falan değilim yani. Bütün arkadaşları üzerinde espri deniyorlar. Çok fena bir şey bu yani.
Evet ama keyifli yani. Güzel bir orada Jenny var. O keyif alıyorum onunla oynarken. Bir de yaptığımız çıkan işi de seviyorum açıkçası. Daha doğal akıyor ve işte onun hayatından kesitler sunduğu için bence enteresan.
Hı. Hı.
Şimdi 3. sezonda benim çok ters köşe bir rolüm var. O yüzden heyecanlıyım.
Bunu ama bahsedemiyoruz değil mi?
Evet.
Tiyatro olunca her şeyi anlatıyoruz. Başını, sonunu, ortasını filan.
Tabii.
Nedir bu böyle bir şey gibi geliyor bana. Biz zaten o performansı, o yapılmış işi seyretmek istiyoruz. Ne olur yani sonunu söylemeyelim, bir sürpriz filan. Bu performans sanatçılarına sinemada filan böyle bir şey var. Mutlaka söylemeyelim. Seyirci çok şaşırır. Seyirci niye şaşırsın? <laughs> Seyirci neler görüyor ayol? Kaç platforma birden üye olmuş.
O kadar.
Her şeyi seyrediyor.
Gerçekten öyle.
Sen ne buldun ki ne şaşıracak? Anlat o zaman. <laughs> Peki. Diyorsun ki Ege, oynadığım her karakterle derin bir bağ kurmaya çalışırım. Çünkü onları anlamadan, iç dünyalarını hissetmeden gerçek bir performans sergilemek mümkün değil. Bu nereden, Meltem Cumbul'dan mı bulaştı sana bu bakış açısı? Yani bu hakikaten çok anlamaya çalışıyor musun o şeyi?
Yani elimden geldiğince anlamaya çalışıyorum. Tabii ki herkesin kendi mesleğine duyacağı saygı kadar ama şey açısından öyle düşünmüyorum. Hani bir...
Bak bak, benim gibi tipleri de saygısızlıkla suçladı bu arada.
Estağfurullah,
Hayır.
Ya ben hiçbir şey anlamaya çalışmıyorum.
estağfurullah. Hani bir doktorum ve hayat kurtarıyorum gibi bir durum yok. Ama tabii ki yaptığım işe %100'ümü vermeye çalışıyorum. Hani bir karakterin bazı köşelerini anlamak için çabalıyorum.
Bunda ne acayip bir ses var değil mi?
Çok güzel.
Ben onu yayından önce de söyledim.
Çok karizmatik.
Çok karizmatik bir sesi var. Çok acayip.
Çok teşekkür ederim, <laughs> utanıyorum.
Çok, ama biraz yaşlanması lazım, ona söyledim.
Öyle mi?
Biraz yaşlanacak ki evet bu ses böyle yani hani nasıl bizim tiyatromuzun, sinemamızın böyle müthiş ağır kadınları var, öyle bir kadın olacak.
Daha da ha, tipiyle bağdaşsın. Evet.
Biraz çok heyecanla bekliyorum böyle bir 20 sene hemen geçse de şunun neye dönüştüğünü
<laughs> Doğru
<laughs>
bir görsem
ama biliyor musun?
Bayılacağım şu an zevkten.
diye. Evet ama hakikaten öyle olacak. Hakikaten öyle olacak. Boyunuz kaç?
1.68 civarı.
Çok iyi, çok uzun bir boy. Benim kadar işte.
Yani çok uzun mu bilmiyorum ama ortalama için uygun herhalde.
Ama yaşlanınca biraz kısalırsın. Ben bir santim kısaldım.
1.69'dum, 1.68'e indim.
Tabii. 65'e kadar inebilir o.
İniyor, iniyor.
İner. Evet.
Yaşlandıkça iniyorsun. Küçücük oluyorsun, hemen gömüyorlar seni.
Hayır.
Minnacık bir çukura gidiyorsun. Ne kadar güzel. Peki. Bir şey daha okuyacağım. Böyle entelektüel açıklamalarınız var.
Eyvah ya.
Dozunda bir bencilliğin insanı mutlu ettiğine inanmaya başladım. Konumumu korumak gibi bir kaygım hiç olmadı. İlahi adalete ve hayatın akışına inanan biriyim. Stratejiler yapmak ya da büyük iddialarda bulunmak bana göre değil. Niye böyle saçma sapan bir şey söylediniz? <laughs> Ya bu ne anlamı?
Ama söylediğini hatırlamıyor şimdi kız.
Yani sanırsın böyle hani böyle evrenin oluşumunu anlatıyor ama aslında içinde hiçbir şey yok.
Aa. <laughs> Ya bu kesin bir röportaj sorusu ve böyle daha şey sorular soruyorlar ya, alengirli.
Evet, Posta gazetesiyle 10.
Entelektüel.
ayda 6. gününde yapmışsınız bu röportajı.
Ben mi yazdım acaba? <laughs>
Ya bunu soruları mı gönderdiler?
Bu yıl mı?
Evet, 2024 bu yıl.
Kuvvetle muhtemel öyledir.
Haziran.
Yani
Yani soruları şey yapmışlar. Sizin yerinize başka birisi mi yanıtlıyor?
Olabilir.
Ben mesela bana soru birisi gönderirse hep arkadaşlarıma yanıtlatıyorum.
ya benim yerime başka biri yanıtlamaz da
Ama işte böyle şeyler olabilir
hani şey gibi olmuş olabilir.
He?
Ben <laughs> iki cümle yazmışımdır.
o zaman.
4-5 olsun, daha geniş aralık olsun gibi.
Ha, onlar da yazıyor.
Hani
Ya ne olacak bunlar, ben çok merak ediyorum.
Bana geçen gün böyle bir soru geldi, röportaj sorusu. İkinci soru şöyleydi. Şimdi söylemeyeyim o ismi. Atıyorum işte Okan Bayülgen olmak nasıl bir duygu? Yazmış oraya. Yani copy paste yapmışlar soruları.
Copy paste yapmış. Ah canım benim, ah.
Ben de dedi böyle yazdım. Onu Okan Bayülgen'e sormak. <laughs>
Ay. Aa.
Ay, ve sonraki soruların hepsini tek kelimeyle cevapladım.
O kadar çok hata yapıyorlar ki eskiden tabii ki gazetelerde sayfa sekreterleri ve özellikle bu konuyla ilgili, bu hatalarla ilgili, şimdi tam getiremedim ismini, yani düzeltmenler, daha doğrusu düzeltmen de deniliyor onlara, düzeltmenler vardı.
Hı hı.
Yani harf harf böyle gözden geçirirler ve hata bulmazdık. Şimdi dijital medyayla beraber yürüdüğü için yani kan gövdeyi götürüyor. Kan gövdeyi götürüyor. Hepsini okurken biz düzeltiyoruz okuyucular. Böyle basın olur mu ya? Bir facia, facia.
Gerçekten öyle.
Yani hızla röportajlar falan filan, değil mi? Yani bir röportaj yapıyorsunuz. Eskiden işte röportajınızı okudum filan diyen insanlar var. Şimdi kimsenin kimseden haberi yok.
Kimse.
Değil mi? Çok acayip bir şey.
Zaten okunacak elde şey de kalmadı ki materyal. Yani dergi kalmadı. Kimse artık gazete almıyor o kadar.
Evet. Evet.
doğru.
Hep internet üzerinden olduğu için insanlar hızlı geçiyor.
Evet, habersiziz. Birbirimizden habersiz.